İnsanlar ülkeleri yönetiyorlar değil mi? Allah'ı hesaba katmaksızın. Sistemler icat ediyorlar. Bu sistemler vesilesiyle ülkeleri yönetiyorlar. Bunun adı krallık, padişahlık olunca tu kaka oluyor da, kötü oluyor da, işte demokrasi, sosyalizm falan filan gibi böyle biraz insanlara yatkın gösterilen kavramlar olunca şirin gözüküyor. Aslında ikisinin birbirinden farkı şu. Birinde bir kişi söz sahibi, birinde de o bir kişinin yerine oturmuş birçok kişi söz sahibi. Değişen bir şey yok yani. Sonuç itibariyle insanlar şöyle bir kulvara giriyorlar. Bir kişi de olsa işte ne deniliyor? Diktatör deniliyor. Şöyle deniliyor, böyle deniliyor. Ağzından çıkan kanun deniliyor. Öbür türlü de bir zümre iktidar oluyor. O zümrenin ağzından çıkan kanun oluyor. Birey değil de zümrenin ağzından çıkan kanun oluyor. Sanki o zümre olunca şöyle olduğunu düşünüyor insanlar. Ya orada herkes hakikaten fikirlerini beyan eder. Bir kişi bir de bakarsınız ki geri kalan insanların fikrini etkiler. Herkes o bir kişinin fikrine döner zannediyorlar. Aslında padişahlığın değişik bir versiyonu da orada oluyor. Parti başkanlığı falan filan oluyor değil mi mesela? Adam parti başkanı oluyor. Herkes onun ağzına bakıyor böyle. Ne diyecek? Ona şirin gözükmek, efendim, onu yüceltmek vesaire gibi yolu benimsiyor. Hangi parti olursa olsun hepsinde aynısı oluyor. Yani A'dan Z'ye. E hani padişah söyleyince tek başına diktatör oluyordu da senin parti başkanın etrafında oluşturduğu üç beş adamla birlikte elde ettiği güçle bütün bir partiye hükmederek diğer insanları yok saymak anlamında ağzından çıkan kanun olmuyor mu? O da öyle oluyor. Yani insanlar kendi kendilerini kandırıyorlar. Şimdi böyle olunca insanlar özellikle de bu tür anlayışlara sahip olanların ilahi sisteme ve nizama karşı bir tavırları oluyor. Neden? Çünkü o ilahi sistem ve nizam olunca kendileri boşa çıkmış olacak. Böyle bir şey yapma yetkisinde olmayacaklar. Yasalar yapıyorlar mesela. Diyorlar ki işte anayasanın dört maddesini konuşmak, teklif etmek, değiştirmeyi dahi düşünmek suçtur, yasaktır diyorlar. Ne var orada? Kendilerince önemli gördükleri ilkeler var değil mi? E peki Allahu Teala her şeyi yoktan yaratmış, Rab olduğunu beyan etmiş, hakim olduğunu beyan etmiş, egemen olduğunu beyan etmiş. Bunu kimse değiştiremeyecekken, yani asla değiştirilmesi mümkün değil. Fiili olarak hani öbürü mesela işte diyor ki işte anayasanın dört maddesini değiştirmek teklif dahi edilmez diyor ya. Birisi gelir oturur zorla o dört madde değil ya hepsini değiştirir yerine göre. Ama Allahu Teala'nın bu yasalarını hiç kimsenin değiştirmesi mümkün değil. O bir alan açmış, orada siz çelik çomak oynarsınız. Hükmettiğinizi zannedersiniz. Sizin hükmünüzün üzerinde de aslında onun hükmü geçerlidir. Şimdi siz bile kendi yaptığınız yasaların değiştirilmesini, teklif edilmesini düşünmüyorsunuz. Ne yaratma özelliğiniz var, ne sünnetullah dediğimiz olayları düzenleme özelliğiniz var. İklimlere müdahale edemiyorsunuz mesela. İklimler Allahu Teala'nın, mevsimler Allahu Teala'nın.
Güneşin doğudan doğuşu, batıdan batışı Allahu Teala'nın. Bunların hiçbirisine müdahale etmeye yetkiniz yok. Dünyanın kendi ekseni etrafında, güneşin ekseni etrafında dönüşü hep Allahu Teala'nın yasaları. Bunlara hiç müdahale etme selahiyet ve gücünüz bile yok. Ken kendinizi bu kadar selahiyetli görüyorsunuz da Allahu Teala'nın güçsüz olduğunu mu sanıyorsunuz? Tabii ki Allahu Teala kendi gücünü yavaş yavaş devreye sokar ve bir de bakarsınız ki sizi yavaş yavaş böyle ortadan kaldırıverir. Ya da aniden bir de bakarsınız ki tepenize bir azap çöktürüverir, toptan işinizi hallediverir. Yani insanoğlu kendi oluşturduğu algı dünyasının içerisinde fasit bir dünyada yaşıyor. Fasit bir dünya. Kendi kendine hüküm ihtiva eden cümleler kuruyor. Onların ne kadar geçerli olup olmadığı mesela düşünülebilir, tartışılabilir. Mesela benim çok <laughs> ilgincime gelmişti. Şimdi söylediğim zaman birçok insan bundan belki de gocunacak da. Yani muhtaç olduğum kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur cümlesini duyduğumda ya İngiliz'i, Fransız'ı, Arap'ı, Acemi, e onları düşünüyorsun, onlar da aynı cümleyi kuruyor. Yani onların kanları da asil. Bütün bu tür oluşturulmuş şeyler görece, size göre yani. Başkalarına göre değil. Dolayısıyla hamd aleminin Rabbi olan Allah'a aittir. Bak cümleyi nasıl oturtmuş Allahu Teala buraya. Aleminin Rabbi. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Bütün bir alemini düşünün bakalım. Siz ne kadarcık yer işgal ediyorsunuz? Hani mikropları biz ne diyoruz? Mikroskopla görüyoruz değil mi? Tek hücreli canlılar diyoruz. Sonuçta mikroskopun lamlamel camları arasına koyup da görüyoruz. Aleminin içinde sen belki o mikroskoptaki gördüğün varlık kadar bile değilsin. Kimsin yani? Bütün bir yaratılmış her şey alemin içerisindeki Allah'a hamd ederken sen isyan bayrağı çekmişsin. Ben benim, ben kimim diyorsun yani. Sen kimsin? Allah senin defterini öyle bir dürer ki bazen göstere göstere, bazen de nereden olduğunu bilmediğin bir şekilde senin defterini dürer Allahu Teala. Tarihin içine bak. Ben burada Kayseri'de yaşıyorum. Roma var, Bizans var, Beylikler var, Selçuklu var, Osmanlı var. Bak kaç tane? Beş tane devlet geçmiş buradan. Beş tane hükmedici geçmiş. Daha az ileri gidiyorum. Asurlular var. Şuraya yukarıya gidiyorum. Hititliler var. Nerede bu adamlar? Bak hepsinin defteri dürülmüş vaziyette yani. Yarın bir gün senin de defterin dürülecek. Allah'a kafa tuttuğun sürece. Aklımızı başımıza almalıyız. Gerçek egemen Allah'tır. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.